Merhaba. <laughs> Bugün sizinle güzel bir gün geçireceğimi düşünüyorum. Birçok planım var yapmayı hayal ettiğim. Umarım her şey yolunda gider ve gerçekleşir. Bu videonun asıl amacını şu an söylemeyeceğim çünkü olup olmayacağı belli değil. Ama zaten eğer olmuşsa bu videonun başında o koymayı düşünüyorum. Şimdi ben kahvaltı ediyorum ama size bugün neler yapacağımızdan bahsetmek isterim. Genel olarak temizlik, bakım günü ilan ediyorum bugünü. Çünkü bize bir teyze geliyor temizliğe ama bir şey olduğu için gelmiyor ve o yüzden biz de robot süpürgeyle temizle temizle içime sinmiyor. O yüzden detaylı bir temizlik yapmayı düşünüyorum. Nevresimlerimi değiştirmeyi düşünüyorum. Sonra kaş bıyık, <laughs> sonra banyo, sonra da dinlenme. Ve sonra sürpriz olay gelecek. Bu arada kaşlarımı şöyle uzaktan göstereyim size. Almak için, güzel almak için çok uzamasını bekliyorum. Zaten dışarıya çıkmadığım için sorun olmuyordu. Ama artık dedim yeter. Bir de akşam bir şey yapacağız ya. <laughs> Onun için kendimi güzel görmek için hem makyaj yapacağım hem de kaşlarımı alacağım ki onlara takılıp sonra genel olarak bütün olarak kendimi beğenmemezlik etmeyeyim. Olayı söylemeden bunu anlatmak çok saçma ama yapacak bir şey yok. Böyle. Heyecanı yapmak istedim. Sürpriz size. Bu arada tost yaparken elimi, daha doğrusu parmağımı yaktım. Şuradaki gördüğünüz kırmızılık. Ve şu an o kadar acımaya başladı ki yani sinirlerim bozuluyor. Neyse, moralimizi bozmuyoruz. Kahvaltımı etmeye devam ediyorum ben. Ve sonrası kamerayı açıyorum. Ben şimdi nevresimimi seçtim. Bunu çok seviyorum. Hep bunu seçiyorum çünkü geçirmesi daha kolay. Önce bazamın altına gireceğim. Burada odamda duran işte ayakkabı kutusu, bikinilerim hala ve etraftaydı. Onları bir yerleştireyim. Ondan sonra nevresim değiştireceğim. Sonra temizlik ve kapanış. <laughs> Sonra kendi bakımıma geçeceğim. Bu arada dudağımda önce burada uçuk çıktı. Gerçi burası kopardığım için ama sonra da burada çıktı. Zaten uyumuyorum. Ya ne olacak böyle bilmiyorum. Öyle. Ha, bu arada kaşımı falan alacağız daha. O zaman temizlikten önce onu yapmamız lazım ki dökülen şeyleri toplayalım. Hadi ben başlıyorum. Bazanın altına girmekle başlıyorum ben. Hadi hemen. Hemen gidiyoruz. Baza kaldırmak çok zor ya. Hiç sevmiyorum. Ay burası ne kadar pislenmiş. Evet, şimdi nevresim değiştirmeye başlıyorum. Bu arada altımı değiştirdim size kötü görünmesin diye. <laughs> Nevresim değiştirmek çok zor. Ama yapacağız. O yüzden sizi burada hızlandırıyorum.
Size bir taktik vermek istiyorum. Belki biliyorsunuzdur ama benim bu nevresimlerim aşırı toplanıyor. Yani ucundaki nevresim böyle kalıyor, yorgan aşağı kayıyor. Bu yüzden bu büyük toplu iğne değil yani de çengelli iğneyle onları yorgan ve nevresimi birbirine bağlarsanız eğer o zaman kaymıyorlar. Ama şöyle bir şey var. Unutup bunu şey yapmamanız gerekiyor. Çekerseniz eğer tabii ki çarşaf yırtılıyor. Mesela bizim işte temizliğe gelen teyze çekip <laughs> çıkarıyor direkt. Ve işte birkaç tane nevresim öyle feda etmişliğimiz var. Bir de siz yapsanız bile hani unutup bunu şey yapabiliyorsunuz yani. Çekebiliyorsunuz gerçekten. O yüzden unutmayın. Bunu söylemek istedim. Şu şekilde geçiriyorsunuz. Aynı şekilde bütün dört köşesine de yapacağım. Arkadaşlar her köşeye yapacağım dedim ama anneler her şeyi biliyor biliyorsunuz ki. Annemi aradım. O dedi ki aşağıdan gerdir. Kalan kısmı aşağıya katlayarak öyle iğnele dedi. Çok mantıklı. O zaman hem üstte beni rahatsız eden bir iğne çıkıntısı olmayacak. Hem de iki tane şey çözmüş olacağız. İlk başta kendini göstermemiştim ama şu an gayet güzel oldu. Başucum da mükemmel, bomboş. Ancak şu an temizliğe girmeyeceğim. Çünkü annemin erken gelme ihtimali varmış. Gideceğimiz yere akşam gideceğiz diye biliyordum ben. O yüzden böyle bir plan yapmıştım. Ama şu an biraz acele etmem gerekiyor. O yüzden direkt ben kaş bıyığa geçiyorum. Size çekmeyeceğim çünkü önceki videolarını göstermiştim zaten. Kaş bıyık alıp ondan sonra kamerayı açarım ya da banyodan sonra açarım bilmiyorum. Öyle şimdiki işim bu güzel örülesi kaşları almak. Kaşlarımı aldım ama benim kaşlarım, sağ kaşım Gigi Hadid, sol kaşım Bella Hadid. <laughs> Yani bu tamamen böyle ince alınmalık bir kaş gibi. Bu böyle hani tarayıp dağınık bırakıp satır satır böyle güzel dursun, çizik çizik öyle bir kaş. Şimdi ben hangi birine göre yapayım? Neyse almam bitti ama sanki bu daha uzun gibi geliyor. Aslında bu kısa. Yani şöyle tutsam kısa ama uzun duruyor. Anlamadım hiç. Bir de kameradan bakayım. Kaş bıyığım bitti. Acıdan da öldüm. Regl zamanı. Kaş bıyık almak neyime benim. Neyse şimdi kahve içeceğiz abimle. Ondan sonra banyoya gideceğim. Çıkınca yine size kamerayı açarım. Bu ne kızarıklık. Bu arada bıyık aldığımda dudağım şişiyor ve botoksu gibi oluyor. Bakın.
<laughs> Doğal botoks yöntemi. <laughs> Ama geçiyor yani bir saat içinde rahatlıyor. Neyse, çok iyi. Muhteşem dokunuşlar. Arkadaşlar ben banyomu yaptım. Size saçlarımı kuruturken iki şeyden bahsetmeyi düşündüm ama şu an hatırlayamıyorum. Ama sanırım biri şeydi. Geçen guaşa taşımı kaybettim. Ve yani 60 lira mı 70 lira mı ne vermiştim. Şu an o kadar şu an değil, o zaman çok sinirlendim. Ve bulamıyorum. Neyse yine alırım da. Ama yani niye boşuna alayım? Çünkü bence bir yerden çıkacak eğer biri kırıp atmadıysa ya da peçeteye sarılı bir şekilde buzdolabına duruyordu. Buzdolabı değişti. O sırada işte peçete diye atmadıysam. Gerçi ağır bir şeydi ama neyse. Bulacağıma inanıyorum evde. Ama birkaç ay sonra çıkabilir. Onu da hesaba katıyorum. Bu bir. İkincisi de, dedim ya size. Şimdi nereye gideceğimden falan bahsetmem lazım. Bir saniye biraz. Şu yere oturayım çünkü benim camım otoparka bakıyor. Orada da bir tane araba dursan içinde de biri var. Sinirlendim. Ne güzel yatağımda çekecektim de neyse. Bugün yapacağım şey sizden gizli tuttuğum şey ama aslında başlıktan göreceğiniz şey. <laughs> Saçlarımı kestiriyorum sonunda. Saçlarım çok uzadı. Bunu bilerek ben uzattım. Aslında Temmuz gibi kestirecektim ama sonra işte erteliye erteliye bu zamana kadar geldi. Temmuz'dan Eylül'e erteledim. Eylül'den Kasım'a erteledim. Oradan yılbaşına erteledim derken şu an 5 Ocak ama siz bunu bayağı geç izleyeceksiniz. <laughs> Çünkü ben stok video yapıyorum. Ve aslında Şubat ayının bütün videoları hazır. Her neyse, saçlarımı ben bu kadar uzattım çünkü bağışlamak istiyorum. Bu önüme çıktı ve böyle bir şey yapmak istiyordum. Yani şu an herhangi bir kazancım olmadığı için para yardımı yapamıyorum. Öyle bir bağış yapamadığım için. Dedim ki bu çok mantıklı. Saçlarım yani sonuçta uzuyor ve uzun da kullanıyorum. Hem kısa saç da istiyorum derken bunun için bir bahane olarak da aynı zamanda dediğim gibi böyle bir bağış yapmak istiyordum ve işte bunu bu şekilde seçtim. Saçım Saçın Olsun Derneği'ne saçlarımı bağışlayacağım. Beni çok heyecanlandıran bir olay bu. Çünkü öncelikle bu durumu yaşayan herkese ya da sırf bu hastalık değil her hastalık için böyle durumu yaşayan herkese Allah sağlık, sıhhat, şifa versin. Gerçekten bunu çok canı gönülden söylüyorum. Ve düşünün öyle bir durum yaşadığınızdaki, peruk taktığınızdaki mutluluğu. Bu yüzden birini mutlu etmek, özellikle böyle ihtiyacı olan birini mutlu etmek benim için çok bana mutluluk verici. O yüzden de saçlarımı kısa kestireceğim. Bunun tabi belli kriterleri var. Saçın 30 santim olması gerekiyor. En az işlem görmemiş olması ve sağlıklı olması gerekiyor. Boyalı saç kabul ediyorlar ama açıcı kullanılmış saç kabul etmiyorlar. Böyle kestiriyorsunuz. İstediğiniz yerde kestirebilirsiniz. Bunun için gönüllü kuaförler varmış.
Bunları Saçım Saçın Olsun Instagram, Facebook veya diğer sosyal medya hesaplarına ulaşabilirsiniz. Kendi internet sitelerinde de yazıyor. Ayrıca ben Instagram'dan bir soru sorduğumda da hemen dönüş yapıyorlar. Hemen dediğim, mesela ben gece yarısı yazmıştım. Ertesi gün öğlen cevap verdiler. Hani ona göre hesap edip yazıp bilgi alabilirsiniz. Özel sormak istediğiniz şeyler varsa sorabilirsiniz. Oradan aldığınız bilgiyle hareket edersiniz zaten ama sonra da bunu kendi adreslerini veriyorlarsa sorduğunuzda adrese kargoluyorsunuz. Kargo ücretini siz ödüyorsunuz. Bu birini mutlu etmeye, bu iyiliğe değer bence. Bu arada ben kuaförümle konuştum ancak bugün çok yoğundu. Yani dün konuşmuştum. Dedi ki hani boşluk olursa haber veririm tarzında konuşmuştuk. Ben de bugün gideceğiz kesin diye kafama koydum. Lakin <laughs> benim planladığım gibi olmadı. Kuaförümün işi bitmemiş. O yüzden beni alamayacak. Yarın akşam kestireceğim. O yüzden 2 günlük bir vlog olacak ama yarın bir tek saç kısmını çekerim size diye düşünüyorum. Böyle aslında bugünlük size göstereceğim şeyler bitti diyebilirim. Son olarak da saçımı göstermek istiyorum. Şöyle aynadan göstersem daha iyi anlarsınız. Şöyle göstereyim size. Saçlarım belime kadar geliyor. Hatta işte düz fön olduğunu düşünürsek şu işte belimin ortasında gibi. Bunu da göstermiş olayım size. Umarım yapmak isteyen biri varsa fikir olmuşumdur ya da süreci gösterdiğim için destek olmuşumdur. Böyle bakalım. Bugün bir daha açmazsam eğer yarın görüşmek üzere.
Yosun bu sarı gibi olanlar şey değil mi? Röfleden kalanlar. Onlar ne yaptıracaklar zaten? Hadi ya. Hepsi mi?
11'e kadar.
Biraz.
SAÇLARIMI görmeye hazır mısınız? <laughs> Tada! <laughs> Arkadaşlar artık kısa saçlı bir insanım. Ve kendimi o kadar dinç ve genç hissediyorum ki size anlatamam. Sanki bütün hayat dertlerim sona ermiş. Çok mutluyum ve her şey yolundaymış gibi. Çok şükür öyle bir sıkıntım yok büyük ama yine de böyle gerçekten aşırı hafifledim. Sadece saçsal anlamda değil. Kaç yıldır böyleydi, kaç yıldır kestirmeyi düşünüyordum ve en sonunda kestirdim.
Aniden gittiğim için size o anda gösteremedim. Ama araya tabii görüntüler koydum. Oradan anlamışsınızdır. Ve kısalığında aslında gördüğünüz ıslakkenki halini. Aşırı garip. Saçlarımı toplayamıyorum. Şöyle göstereyim bakın. Yani böyle olunca altta saçlar çıkıyor. En son 5 yaşımda belki bu kadar kısaydı. Belki daha bile önce. Çok garip. Şimdi size bu konuyla ilgili detaylar anlatacağım. Bir oturayım hemen şuraya. Evet. Az evvel topladım yemek yiyorum diye. Size şimdi anlatırken açayım. Şöyle. <laughs> Tabii biraz garip geliyor ama bence yakıştı bana. Böyle normalde ben şarkı söylüyorum ya. Şey gibi yani arabeskten bir anda yabancı şarkılara geçmişim tarzında bir saç benim için. Şu anda alıştım biliyor musunuz? İnsanoğlu her şeye alışıyor. Aa, kestirdiğim parçaları göstereceğim şimdi size. Hazır mısınız? Çok iyi değil mi? Böyle birkaç parça var. Şimdi şey olsun istemiyorum. Gitsin istemem. Şöyle göstereyim size. Tarttım. Çok merak ediyorum çünkü saçlarım ne kadar 102 gram çıktı. Düşünün. Şu an 102 gram zayıflamışım. <laughs> Yok. Bir de şöyle bir karar aldım. Bol kıyafetler giymeyeceğim çünkü o zaman daha kilolu duruyorum. Bedenimi kapamak istemiyordum artık. <laughs> O yüzden de belki birazcık daha sağlıklı beslenmeme, sağlıklı hareket etmeme vesaire yarar diye düşünüyorum. Ben çok memnunum kestirdiğim için. Siz de yorum yapın. Ama kötü yorum yapmayın. Yani kötü yorum yapsanız onu takmam mesela. <laughs> Bu arada yorumlar demişken size bir şey söyleyeceğim. Bugün bir tane video attım. Bana gelen sapıkça yorumlarla ilgili. Hemen küçük bir değinmek istiyorum aslında, bu videonun enerjisini düşürmek istemem ancak onu paylaştığım için çok memnunum. Öyle bir şey paylaşmamın sebebi de insanların birazcık bundan rahatsız olduğumu anlaması ve ayrıca nefret kusmak için çekmiştim o videoyu ama çok güzel mesajlar geldi. Buraya koyacağım onları. İsimlerini göstermeyeceğim çünkü belki isimlerinin gözükmesini istemezler ama benim için aşırı güzel geri dönüşler oldu. Aşırı mutlu oldum. Çünkü böyle şeylere maruz kalınca insan bir anda herkesin böyle diye düşünmeden edemiyor bence. Kötü olaylarda hep öyle oluyor. Yani her şey mi kötü olacak dersin ya da ne bileyim her şey mi böyle olacak dersin ya böyle başına bir şey geldiğinde. Ama bence biraz güzel şeyleri de dillendirmemiz gerekiyor ki hayatımıza onlar gelsin, onlar dikkat çeksin. Çok güzel destekler ve çok güzel yorumlar geldi. Hepsine çok katılıyorum. Bana hala güzel insanların, güzel düşünebilen insanların, benim gibi düşünebilen değerleri olan insanların olduğunu gösterdiler. O yüzden çok teşekkür ediyorum. Yorumları kale almamak bir çözüm tabii ki ama yapılması kolay bir şey değil. Ayrıca yorumları kaparsam eğer, kale almamak öyle olabilir çünkü. Görmezsem eğer, tabii ki bu bir kaçış yolu dediğim gibi. Ama bu sefer sizin güzel yorumlarınızı da göremeyeceğim. Bu bir iletişim kopukluğuna sebep olacak. O yüzden bunu istemiyorum. Şimdilik bir sıkıntı yok. O videoyu paylaştığım için çok memnunum.
Hala arkasındayım. Ben sinirimle baş etmeyi değil, insanlar çenesini kapamayı öğrenecek. Bu kadar. Bundan da bahsetmek istedim. Başka bir şey söyleyecek miyim? Ha bir de hemen kuaför konusuna geri dönüyoruz. Modumuzu değiştiriyoruz. Arkadaşlar ben de şöyle bir şey var. Ben de bu arada anksiyete oluyor yani ara sıra. İyiyim, hani herhangi bir düzenli bir anksiyetem yok ama bazı geceler çok oluyor, o ayrı. Hani günlük hayatımda öyle şeylerle karşılaşmıyorum. Benim bir gün ne oldu biliyor musunuz? Kakül kestireceğim. Arkadaşlar benim gözlerim bir karar. Böyle tansiyonum mu düştü, ne oldu? Elim ayağım buz kesti. Dedim ki gidiyorum falan. Sonra dedim ki dik durmam lazım, düz durmam lazım falan. Böyle kasıldım. Böyle bayılıyor gibi oldum yani. Bayılmadım ama yine de onun korkusu var bende. Ve bu bir kere daha olmuştu ondan önce. Şimdi saçlarımı radikal bir kesim yapacağım. Durmam lazım bilmem ne falan. Bugün düşünüyorum, deliriyordum ya. Dedim ki ya yine olursa, ya işte tansiyonum düşerse, ya işte şekerim mi düşüyor artık, tansiyonum ne oluyor bilmiyorum. Böyle eliniz ayağınız çekiliyor, öyle bir his. Ya yine aynı şey olursa, ya işte o an kontrol edemezsem kendimi, ya bayılırsam falan, böyle ah benim bir anksiyetem tut. Neyse erteliyorum bunu, tamam mı? Dün falan böyle bir şey çok düşünmedim. Hani aklıma gelmeden Yosun saçmalama, öyle düşünme, öyle olmasın falan diye kendimle konuşuyorum. Tam evden çıkacağız, kuaföre gideceğiz. Ay benim başım ağrı. Hadi başım ağrı normal diyelim. Midem bulanıyor. Ellerim buz kesti. Size anlatamam. Korktum. Kıyamam. Yosun korktum. Dedim ki yemek yiyeyim ki kusmayayım gidip. Yemek yedim falan. Yemeği yutamıyorum. Nasıl bir şeyse bu. Ya vücut çok garip bir şey. Sonra anneme söyledim. Dedim ki annem haberin olsun böyle. İşte de saçmalama falan filan. Ya böyle bir şey var mı acaba? Bunu yaşayan var mı? Onu sormak için anlattım bunu. Kuaförden <laughs> korkan var mı? Böyle bir şey hani orada mesela düz durmanız gerekiyor ya. Ya da ne bileyim ayakta duruyorsunuz boyunu ayarlasın falan diye. O anlarda kendini kötü hisseden ve böyle eli ayağı çekilen oluyor mu? Çok merak ettim. Yoksa bir tek bende mi oluyor? Şunu da söyleyeyim, good news. Bu saçım kesilirken hiçbir şekilde öyle bir şey yaşamadım. Gayet mutlu ve rahat bir kesimdi. Yani gözümün kararmasının K'si bile geçmedi. İlk oturduğumda böyle bir korktum ama sonra hiçbir şekilde bir şey olmadı. Eğer bunu yaşayan varsa da söyleyeyim. Olmadığı <laughs> zamanlarda oluyor yani. Kendinizi kasmayın. Korkutmayın kendinizi daha doğrusu. Sonuçta elinizde olan bir şey değil. Böyle bundan da bahsetmek istedim çünkü gerçekten merak ediyorum başkaları da yaşıyor mu diye. Bunun cevabını verirseniz mutlu olurum. Ben de size ne verdim? Dedim ki böyle olmadığı zamanlar da oluyor yani. Olan bir insanın bazen olmadığı olabiliyor. Videoya bugünlük veda ediyorum. Yarın bir tane mülakata gireceğim. Size onu da çekmek istiyorum. Hatta şimdilik de videoyu kapatmayayım çünkü ona çalışacağım. Ondan da biraz bahsederim. Yarın belki saçları da kargolarız. Onu da çekerim size. Yani daha videomuz devam ediyor. Haberiniz olsun. Ama şu anlık ben birazcık yatıp dinleneceğim. Çünkü yorucu, <laughs> duygusal anlamda yorucu birkaç saat geçirdim. Birazdan görüşürüz o zaman. Az evvel dediğim gibi yarın bir mülakatım var. Türkçe İngilizce karışık bir mülakat.
Bir kere zaten konuştuk İngilizce ama tekrardan konuşulacak. Belki birinize yardımcı olur diye yine bu konuyu konuşmak istiyorum. Bir kere ben aşırı heyecanlı bir insanım. Bu işte bir iş başvurusu. Benim bölümümle alakalı değil ama işte çalışmak için bir iş başvurusu. Hiç beklemediğim bir anda telefonum çaldı ve ben başkası diye açmıştım aslında. Ama bir baktım bu iş çıktı. <laughs> Kapayamadım tabii ki. İşim var deyip kapasaydım gerçekten sonra geri aramak, işte ne bileyim ne konuşacağız, ne edeceğiz derken benim kaygılar durmayacaktı. O yüzden hiçbir şey söylemedim. Ve kadın bana bir anda dedi ki peki dedi İngilizceni anlayabilmem açısından İngilizce konuşmaya devam etsek, yani konuşmamızı İngilizce devam etsek olur mu? <laughs> Ben böyleyim. Tamam ama o an elim ayağım buz kesti. Böyle tavana mavana bakıyorum ama hatırlamıyorum. Yani bakıyorum ama görmüyorum kesinlikle. Olumlu geçti. Sıkıntı yok. Sonra test verdiler. Onda da sıkıntı yok. Ve ikinci mülakatı almaya karar verdiler. Orada yine İngilizce, Türkçe karışık olacak dedi. Şimdi düşünüyorum. İlk konuşmada şey konuştuk işte kendinden bahset biraz falan dedi. Ben de işte yaşımı, okulumu, bilmem ne, neler yaptığımı ondan bahsettim. Zaten onun üzerine yurt dışında biriyle nasıl konuşursanız günlük bir konuşmaydı. Bölümümle alakalı bir şeyler sordu falan, neler istediğimle alakalı. Bu kadar. Şimdi yine aynı şekilde sorabileceği şeyleri düşünüyorum. Yine okulumla alakalı sorabilir. Bu arada bunları not alıyorum şu an. Okulumdan önce kendimle ilgili sorular sorabilir. Benimle ilgili, okulumla ilgili sorabilir. Kariyer sorabilir. Bu işle ilgili sorabilir. Abim geldi, saçlarımı görecek. Neyse, gelecekle ilgili planlarımı sorabilir. Zaten klasiktir bunlar. Kendim, okul, kariyer, iş ve gelecek dedik. Şimdi bunlarla ilgili önce Türkçe düşüneceğim. <laughs> Sonra bunları İngilizce düşüneceğim. İngilizce düşündüğümde kendimi anlatırken hangi kelimeleri kullanıyorum, ne tarz cümleler kullanacağım, nelerden bahsedeceğim falan bunları düşüneceğim. Hatta yazacağım. Kendimi böyle mülakata hazırlayacağım. Belki birilerinize yardımcı olur yönünüzü bulmanız açısından. Yarın mülakatta görüşürüz. Abim geldi. Ben gidiyorum. Selam. Tahmin edin kim size mülakatını çekmeyi unuttu? Ben tabii ki. Ben tabii ki. Ben tabii ki. Maalesef unutmuşum. Hatta bugünle ilgili hiçbir şey çekmedim. Bugün mülakattan sonra iğneli epilasyona gittim. Bakayım. Şurada şeyler var, anlarsınız. Tentürdiyot var, <laughs> anlarsınız oradan. Ondan sonra eve geldim. Arabayı aldım. Şiirle buluştum. Saat 8'e doğru eve döndüm. Açlıktan ölmüşüm. Bunu fark etmemiştim. Ve biraz dizi izledim. Aşırı yorgunum. Çünkü uzun zaman sonra ilk defa bu kadar uzun süre dışarıda kaldım. Bildiğiniz 20 gündür falan dışarıya çıkmıyordum. Daha doğrusu bir 3 gün önce çıktım ama onda da arabayla dolandım. Bugün de arabaya park yeri bulamadık. Deliriyordum Etiler'de. Arabayı bırakıp kaçmak istedim gerçekten. Çünkü nefret ediyorum yani. Çayım da gözüktü.
Dur. Şimdi ne yapacağım onu söyleyeyim size. Öncelikle şu masa üstünde o kadar karışık şeyler var ki, dosyalar var. Onları düzenleyeceğim. İşte stajla ilgili şeyler var, YouTube'la ilgili şeyler var. İşte telefonumun yedeklerini falan atmam lazım, hard diskime. Onları ayarlamam lazım. Onu da göstermek istedim size. Bir de şey yapacağım bu arada. Daha doğrusu düşünüyorum. Net karar vermedim ama sanırım büyük ihtimalle olacak. YouTube introsu oluşturacağım kendime. Yani her video onu göreceksiniz. Benim için böyle değerli olan anları, güzel anları koymak istiyorum. Güzel bir şarkı bulmam lazım. Sıkıntı olmaması lazım. Genelde öyle videolar editlerken, ayrı ayrı videoları birleştirirken öyle müzikli bir şekilde biraz duygusal oluyor. Duygusal olmaması lazım. Çok böyle aşırı enerjik olmaması lazım. Çünkü mesela ben gece video izlerken birinin introsu öyle olduğunu hoşlanmıyorum. O yüzden bunları göz önünde bulundurarak sevdiğim insanların, sevdiğim anların olduğu bir intro oluşturmak istiyorum. Bir 10 saniyelik falan. Eğer masaüstümü boşaltırsam bu da demek oluyor ki buradaki dosyaları hard diske atmam gerekiyor. Ya atmışımdır. Hard diski açınca da oradan bir 10 yıllık <laughs> falan şeylerim var, anılar. Onların arasından seçmeyi düşünüyorum. Eğer bu videoya yetiştirmişsem koymuşumdur. Koyduysam beğendiniz mi? <laughs> Koymadıysam bekleyin. Bir sonraki videolarda görürsünüz. Bu arada söyledim mi hatırlamıyorum yine. Bakın. Hiçbir şey hatırlamıyorum. Bu şey ne olacak? Mülakatım güzel geçti. İşe alındım. Şimdilik evden çalıştığım bir işim olacak. Ve bu işten dolayı da kendi param geleceği için ve ilk defa bir iş deneyimim olacak. Hayallere kapıldım. Şöyle hayaller. Ben yurt dışında bir kariyer çok düşünüyorum. Bunun için özellikle Almanya'yı çok istiyorum. Almanya'ya gitmek için de Almanca öğrenmem gerekiyor. <laughs> Alman konsolosluğunun verdiği derslere baktım, Goethe Institute'ye. Yalnız bu fiyatlar ne? Deliriyorum. Delirmekteyim. Bu arada yine pijamamlıyım. Sadece A1 2600 TL. Siz kafayı mı yediniz ya? 2600 TL ona. 2600 TL A2, B1 2600 TL. 3 kere 26 kaç ediyor? 60, 180, 7800 lira lan. Aa, manyak mısınız siz? Ich bin Yosun. Bu kadar. <laughs> Bu arada bu bizim ailede espri, çünkü ben Alman olduğumu iddia ediyorum. Şeye de benziyorum Almanlara. Saçlarımı kestirdim ya ama her şeye benziyorum. Fransız'a benziyorum, Alman'a benziyorum, bebekliğime benziyorum. Bir çay içeyim de sakinleşeyim. Neyse. Baktım. Şimdi bunu araştırmam gerekiyor. Ben burada <laughs> videoda söylediğim şeyleri hem sizinle paylaşıyorum hem de editlerken bunun notunu alıyorum. İyi oluyor yani. Ben burada kendime de biraz sesli uyarı yapmış oluyorum. Şimdi işte Almanca kursu araştırmak istiyorum. Yani gelen parayı güzel harcayayım diye. Var mı sizin önerdiğiniz bir yer, gittiğiniz bir yer, beğendiğiniz falan, duyduğunuz güzel bir yer varsa ve çok da pahalı olmasın lütfen ya. Çok üzüldüm.
Bir de şöyle bir şey var. Mesela Almanya'da yaşamak için B1 istiyorlardı. B1 ya da B2 emin değilim. Bu seviyede Almanca olduğunu nasıl ispatlıyoruz acaba? Bilgisi olan varsa lütfen benimle iletişime geçsin. İster yorumlara, istersen Instagram'dan. Soruyu nasıl soracağımı bilmiyorum. Her neyse, Almanya'da yaşamak ya da çalışmak için geçerli olan dil seviyesini nasıl ispatlarım? Bunu Google'a mı yazsam acaba? <laughs> Hani burada sormak yerine. Dediğim gibi bunun hakkında görüşü ve düşüncesi ve fikri olan varsa lütfen bana yazsın. Yardımcı olmak isteyen varsa yazsın. İkinci söyleyeceğim şey de yine paramı güzel harcamak istiyorum başlığı altında sizinle paylaşacağım bir şey. Spor yapmak istiyorum. Spor salonu değil. Yani böyle birinin benimle ilgilenmesini istiyorum. Çünkü ben iradesiz bir insanım. Ve gerçekten çok güzel bir şekilde spor yapmak istiyorum. Geçen bir... Yine sinirlendim bakın. Bir personal trainer'a yazdım. Ama adam hani öldürüyor, anladınız mı? Ve ben böyle insanları seviyorum. <laughs> Bir saniye şimdi düzgün konuşalım. Hoca gerçekten çok iyi çalıştırıyor ve hani benim için önemli olan şey değil. Hani böyle nazik nazik, kibar kibar çalıştırmalar, klasik PT'ler falan, yani benlik değil, McFit falan. Ama bu hoca, yani hiçbir zaman bir personal trainer'dan etkilenmemiştim. Bu adam gerçekten çok iyi belli. Çünkü çok kaslı yapıyor. Maskülen bir görüntü sevmiyorum ben. Hani bu kadar kaslı bir sporcuda. Ama kadınlar hiçbir şekilde maskülen bir şekilde kaslanmamış. Aşırı seksi ve aşırı güçlü ve kuvvetli duruyorlar. Bu da aşırı çekti beni. Sonra dedim ki yazayım ben bu adama. İlk başta işte dedik hedefiniz ne bilmem ne. Böyle sohbet muhabbet güzeldi. Dedim ki fiyat alabilir miyim dedim. Fiyat attı. 30 dersi ne kadar biliyor musunuz? 13.500. Babama söyledim. Babam dedi ki keşke şey okusaydın dedi. <laughs> Sporla ilgili bir şey okusaydın dedi. Adam haklı. Ben şu an mühendisim ve asgari ücretle çalışacağım bir işe girdim ve bölümümle alakalı değil. Ya tabii ki adam mesela kaç yılını vermiş. 20 yıllık sporcu, yarışmalara hazırlıyor falan filan. Tam hak ediyordur. Ama mesela asistanı var. 7,5 alıyor 30 dersi. 30 derste ne kadar? Haftada 2 gitseniz 15, 2 hafta. <gasps> 2 hafta olamadı. Bir sen yanlış hesapladık. Ben <laughs> kendi alanıma devam etmemişim. Matematiğim gitti çünkü. Ne dedim ben? 30 dersi haftada 2 gitsen 15 hafta mı? 15 hafta ne kadar ediyor? 3,5 ay. Yaza ne kadar var? Aslında 3,5 ay deyince çok fazla gelmedi ya. Yani aylığı ne kadara geliyor? 2'den aza geliyor. 1.800 falan mı? Salladım ama yine de aza geliyormuş. Ama yine de hocanın fazla. Hocanın şeyi çok fazla. Ben o hocadan istiyorum. Niye yardımcısından isteyeyim? Şimdi kendi param olunca harcayabilirim gibi geliyor ama hem Almanca kursu Hem spor hem de zaman olmayacak. Param olacak ama zamanım olmayacak. Ne yapacağım? Of, güzel bir spor nasıl yapabilirim ya? Aletli pilates falan da istemiyorum. Ben acaba yemeğimi nasıl düzenleyeceğim? Neyse, ben boğuldum ya. Yine düşüncelere boğuldum. Gelecekle ilgili planlarım.com. <laughs> Size artık masamın üstünü göstermeyeyim. Masa üstü, masamın üstü ama yani. Masa üstümü göstermeyeyim bilgisayarda. Ben şimdi onlara bir bakacağım. Belki ilgimi çeken bir şey olursa gösteririm. Yani size göstermek istediğim bir şey olursa gösteririm. Şimdilik görüşürüz. Belki de video böyle bitiyor arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. <laughs> Aslında vlogu bitirmiştim ama şunu da eklemek istiyorum. Bugün saçları kargoladım. PTT ile yolladım ben. 20 TL tuttu. Ben Instagram'da iletişime geçtiğimi söylemiştim. Oradan bana verdikleri adresi buraya koyacağım ama yerleri değişebilir, bir şey olabilir. O yüzden sizin eğer böyle bir kararınız varsa bununla ilgili iletişime geçmenizi öneririm. Yer değiştiyse boşuna saçlar gitmesin, kaybolmasın, siz yorulmayın vesaire. Böyle. Ben çok mutluyum gönderdiğim için saçlarımı. Farklı farklı kişiler için yapılan perukta benim saçlarım olacak. Çok mutluyum. Umarım sağlık, mutluluk, huzur getirir onlara. Sadece onlara değil, bütün kanser savaşçılarına, kanser hastalarına umarım sağlık, sıhhat gelir. Böyle şu an kendimi çok iyi hissediyorum. Çok hayırlı ve güzel bir iş yaptığımı düşünüyorum. Videomu bitirdiğimi söylemiştim ama aslında şimdi gerçekten bitti. Kendinize iyi bakın. Eğer böyle bir düşünceniz varsa da bence hiç bekletmeden siz de saçlarınızı bağışlayın. Birini mutlu ettiğinizdeki anı hayal edin ve kesinlikle işler hızlanacaktır. Hepinizi çok seviyorum. Öptüm. Görüşürüz.